Asıl meseleyi Hazreti Üstad dört konuda ele alıyor. Dört konuda ele alıyor. Birincisi de diyor, dedim dört noktaya bak. Bu müşkil hallolur. Bu zor mesele, bu sıkıntılı mesele, bu anlaşılmayan mesele hallolur. Birinci nokta şudur ki her hakkın her vesilesi hak olması lazım değildir. Ya lazım değildir derken biz burada her hakkın her vesilesi her zaman olmayabilir. Her zaman tutmayabilir. Haktır, doğrudur ama vesilesi, yani gittiğin yol, tuttuğun sistem, yani zihnindeki yöntem yanlış. Ya bir yere gidiyorsun ama o yol yanlış bir yol. O yolla sen doğruyu bulamazsın. Yani bu hakka tabi olanlar, İslam'a tabi olanlar, yani vesilesi, sebebi gittiği yol o hakka ya ulaşmaz, ya geç ulaşır veya vesile yanlıştır. Evet. Öyle de her batılın her vesilesi hak olması yine lazım değildir. Yani olmayabilir. Neticesi şu çıkar, hak olan bir vesile batıl vesileye galiptir. Yani adam batıldır ama hak vesile tutmuş. Ama adam haktadır ama batıl yanlış bir yol tutmuş. Yani şimdi adam sabahleyin kalktı veya öğleyin namaza gidecek. Camiye gidecek. Ama camiye giderken kışın ortası kar, yağmur tipi, sırtında montu yok. Ayakkabısı güzel değil, botu yok, çizmesi yok. Nasıl gidecek camiye? Uzak da cami. Yani yarım saatlik bir yol. Nasıl gidecek? Öbürü de bir kiliseye gidiyor. Kiliseye giderken arabayla gidiyor. Bir vasıtayla gidiyor. O çabuk varıyor. Ama bizim camiye giden kişi yani yaya gidiyor. Karda, soğukta, tipide. Şimdi gittiği yer doğru değil mi? Müslüman gittiği yer doğru. Cami. Camiye ya üşüyor, veya yağmur altında ıslanıyor, veya gidiyor vakit geç kalmış. Öbürü kiliseye gidiyor, arabayla gidiyor. Ya sağlam çizme giymiş, sağlam işte montunu giymiş. Yani vesilesi hak. Adamın yani kiliseye gitmek batıldır. Yani zaten Hristiyanlık İslam'a göre küfürdür. <clears throat> Yani vesilesi yanlış. Veya Müslümanlar bir cami yapacaklar. Cami yapmak için ne lazım? Para lazım, altın lazım, emek lazım, işte plan lazım, program lazım. Bunlar böyle değil. Yani camiyi yapmak için imkanı olan ne kadar şeyler varsa onu temin etmemiş. Yaptığı hayır, hak ama vesilesi doğru değil, vesilesi eksik. Ama da öbür taraf kilise yapıyor. <laughs> O kilise yaptığı zaman da adam bir araya gelirler, toplama vakıf kuruyorlar. Hak yola hak vesileyle gidiyor. Ama müşrikler batıl yola bu. Ve burada her daim değildir. Lakin akıbetül akıbe her dem yine hakkındır. Sonuç itibariyle hakkındır yani. Bu dünyada kazanamazsa ahirette kazanıyor. Akıbetül akıbe, akıbetül müttakin, akıbet takva sahiplerinindir. Kuvvetin bir hakkı var. Bir sırrı hırkatı var. Kuvvetin bir hakkı var. Güç, paran varsa, çevren varsa, vesilelerin haklıysa, bakınız kuvvetin bir hakkı var. Ve a'iddu lehum mesela tam min kuvveti Kur'an-ı Kerim. Yani siz düşmana karşı, müşriklere karşı kuvvet hazırlayın. Kuvvet. Yani Kur'an-ı Kerim kuvvetli olmayı haklı olmanın bir vesilesi olarak anlatıyor. Kuvvetli olmayı haklı olmanın bir vesilesi olarak anlatıyor. Yani hak kuvvettedir, kuvvet haktadır meselesi değil. Kuvvetin hakkı var. Kuvvetin hakkı var. Paran varsa ona göre yaşarsın, paran varsa ona göre hizmet edersin, paran varsa ona göre çalışırsın, gayret edersin. Bu kuvvetin hakkı meselesi Kur'an-ı Kerim bize devam anlıyor. Ve addu lehum min kuvve. Yani olabildiği kadar kuvvetli olun diyor. Bu birinci nokta. Yani kuvvetin bir hakkı var, bir sırrı hılkatı var. Yani İslam'ın Osmanlı döneminde yayılması, Avrupa'nın içlerine kadar gitmesi neden? Yani kuvvet var, silahı var, atı var, içinde zeki, akıllı insanlar var. Ve bir araya zorlamışız. Ama sonra zayıflamışız. Kuvvetten düşmüşüz. Kuvvetten düştüğümüz için de o İslam'ın hakimiyetini muhafaza edememişiz. İkinci nokta şu, yine bunu izah eden mesele, hak yücedir, hak kuvvetlidir. Hakkın vesilesini de kuvvetli olarak baktığı zaman çabuk varırsın.
Yine mesela eskiden olduğu gibi hacca giderken daha 1920'li 30'lu yıllarda benim büyük dedem gitmiş, Ömer Kenan dedem gitmiş, daha 1900'lerin başında gitmiş. Atla şeye gitmiş, deveyle atla gitmişler. Kaç sene varmış? İşte 2 ay sonra varmışlar. Bizim kayınpeder, Allah rahmet eylesin, kayınvalidenin dedesi, büyük dedesi hacca gitmiş. Hacı Muhammed Efendi. Giderken hanımı hamileymiş, gelmiş çocuk yürüyormuş. Yani böyle zorluklar var. Şimdi 3 saatte Cidde'ye varıyoruz. O gitmiş gelmiş çocuk yürüyor. Yani yol hak yol. Hacca gidiyor ama imkanlar zayıf. Şimdi bazı insanları görürsünüz, duymuşsunuz, haberlerde var. Bisikletle adam hacca gidiyor değil mi? Geçen bu sene atla gittiler. İspanya'dan değil mi? Atla, iki tane, üç tane adam atla gittiler. Tabii çok, o da ayrı bir macera oldu. Gittiler, karşıladılar. Ve atla gitti, atla geldiler. Ya hacca gidecekse atla gitmeye gerek yok. Yani bisiklete gitmeye gerek yok. Deveye gitmeye gerek yok. Yani yol hak, şey haktır, netice haktır ama sen vesileyi hak yapacaksın. 3 saatte Cidde'ye varıyoruz. Sonra 3 saat sonra İstanbul'a geliyoruz. Yani vesilelerin önemli, vesile önemli olmaz. Önemli. Onun için vesileyi bizim sürekli ciddiye almamız lazım. İkinci noktayı Üstad şöyle anlatıyor. Diyor ki her Müslüman, her vasfı Müslüman olmak vacip ve harici her de vaki sabit değildir. Yani bir Müslümanın her vasfı, özelliği Müslüman olması lazım değil mi? Müslüman. Doğru söylersin, dürüst çalışırsın, hak yemezsin. Ondan sonra pazarlama yapıyorsan güler yüzlü, tatlı dilli olacaksın. Dükkan açıyorsan, benim Çinli bir kardeşim var, Nur talebesi. Diyor ki bizim Çinlerden dükkan açıyorsan yani hem sen güleceksin hem çalıştırdığın elemanlar da gülmesini bilecek. Nezaket, zarafet olacak. Yani turşu satan bir adam var, müşterisi kaynıyor. Bal satan bir adam var, müşteri bulamıyor. Çünkü adam bal satıyor ama suratı turşu satıyor. Öbürü turşu satıyor, suratı bal satıyor. Ya vesile önemli. Ya her Müslümanın her sıfatı Müslüman olması lazım. Yani sağlam iş yapacak, doğru iş yapacak, kimseyi kandırmayacak, aldatmayacak, kaliteli mal getirecek. Çorba yapıyorsan önce tadacaksın. Çorbanın en güzelini yapacaksın ve kuyruk olacak. Ha, öbür adam kebap yapar. Yok. Neden? Çünkü eti şey değil. Yani kaliteli bir et değil. Yani Müslümanın her sıfatı Müslüman. Ama öbür taraftan yani bir Hristiyan veya adam dinle bir alakası yok. Adam bir dükkan açmış. Değil mi? Müşteriler kaynıyor. Müşteriler kaynıyor. Yani onu o Müslüman değil veya dinle alakası yok. Kafirdir, ateisttir, dinsizdir. Ama adam yaptığı doğrudur. Şimdi orada hak mı galiptir? Hak nedir orada? Hak O vesiledir. Hak, vesile de hak olacak. Yaptığı iş de hak olacak. Yani bir gayrimüslim, mesela Alman malı diyoruz değil mi? Yıllardır Avrupa malı diyoruz, yıllardır Türkiye'de. Avrupa malı, Alman malı. Ben çok gidiyorum Avrupa'ya. Değişik vesilelerle, hizmet konusuyla. Alman arabaları, Alman makineleri ve Alman teknolojisi, şimdi teknolojide biraz geride bu, elektronik şeyde Çin onu geçiyor, Amerika geçiyor da, yani Alman malı yaptığı zaman hiç olmaz, hiç yolda kalmazsın. Adam kafir, adam Hristiyan, adam dinle alakası yok. Ama sıfatları Müslüman. O sıfatlar işte haktır. Veya öbür adam, bizde de yaptılar işte araba yaptılar daha önce. İşte Fiat'tı, Renault'du. Ya bunlar diğer Alman'ın arabaları gibi sağlam değil, değil mi yani? Yolda kalır. Parça bulamazsın. Memnun olur. Demek ki burada her Müslümanın her vasfı Müslüman olması lazım. Haricde her dem vaki sabit değildir ama olmuyor yani işte. Müslüman ama hareketleri, davranışları, yaptığı işler Müslümanca değil. Mehmet Akif rahmetli Berlin'e gitmiş. Berlin'de bakmış. Demiş ki, ta o zaman tabii 20. asır başlarına gidiyor. İşleri var dinimiz gibi, dinleri var bizim işimiz gibi. <laughs> Demiş yani. İşleri var dinimiz gibi sağlam. Ama dinleri var bizim işimiz gibi. Öyle de her kafirin her vasfı kafir olmak küfründen neşet etmek yine lazım değildir. Adam kafirdir ama sağlam iş yapar. Her fasıkın her vasfı fasık olmak fıskından neşet etmek öyle de her dem sabit değildir. Üstad bunu münazatta bahsediyor. Yani adam içkici, kumarbazdır ama iyi bir saat tamircisidir. Ama öbür tarafı beş vakit namazını kılıyor, takva sahibidir ama adam saat tamirini bilmiyor. Kime götürürsün saatini? Müslümana mı götürürsün yoksa o ayyaş adama, o günahkar adama mı götürürsün? Fasık adam yani günahlar içerisinde yüzüyor. Ama adam yani ayyaş olmadığı zaman, sarhoş olmadığı zaman güzel iş yapıyor. Yani ama işte o adamın yaptığı iş hak. Yaptığı iş hak. Vesilesi hak. Sen oraya götürüyorsun. Demek bir kafirin Müslüman bir vasfı. Adam kafir ama vasıfları, işi, ahlakı temiz. Öbür tarafta Müslüm'deki la meşru vasfına galip olur. Bir vasıta o kafir de o galiptir. Kafir haklı değil. Kafirin vesilesi haklıdır. Müslüman haksız iş yaptığı için başarılı olamıyor. Başarılı olamadığı için de ne oluyor? Batıl. Batıl. Yani Cenab-ı Hak yeryüzüne, şimdi geliyor zaten o. Allah'ın yeryüzüne koymuş olduğu kanunlar var. O kanunlara uyacaksın.
Hem dünyada hayatın hakkı şamil ve amdır. Cenab-ı Hak hayat vermiş, güç vermiş, kuvvet vermiş, akıl vermiş, zeka vermiş, bilgi vermiş. Bu herkestir. Yani bunun için kafir olmak, Müslüman olmak, ehli takva olmak, evliya olmak şart değil. Burada demek ki hayatın hakkı şamildir. O rahmet-i âmmenin bir cilve-i manidar, onun bir sırrı hikmeti var. Küfür mani değildir. Yani adam güçlüdür, kuvvetlidir, akıllıdır, zekidir, ilim sahibidir. Yani o adam kazanır. Ama öyle eğitimini almamış, bilgisi yok, tecrübesi yok. Vasıtalar da doğru değil. Ne olur o zaman? Küfür mani değil, adam kafir olabilir ama yaptığı iş doğrudur. Şimdi Yahudilerin malları çok kaliteli iş yapar Yahudiler. Çünkü İstanbul'da da öyle. Yani yaptıkları iş sağlamdır. Ama adamın şeyi çürük. Dini çürük, inancı çürük. Yahudi hiç yalan söylemezmiş. Öyle diyorlar arkadaşlar. Özellikle bu Kapalı Çarşı civarında adam dürüst çalışıyor. Çünkü dürüstlük kazandırıyor. Dürüstlük kazandırıyor. Adam o dürüstlüğü bir ahlaki olarak anlamıyor. İşinin gereği olarak onu yapıyor. Adamın işi o yani. Yahudidir, Hristiyandır, Ermenidir, nedir? Ama adam sağlam iş yapıyor. Küfrü, hayat, Allah ona hayat vermiş, akıl vermiş, zeka vermiş, sana da vermiş. Ama sen hayatını, zekanı, aklını hakta kullanmıyorsun. Hakta kullanmıyorsun, sen kaybediyorsun, o kazanıyor. Üçüncü nokta şudur. O Zat-ı Zülcelal'in iki vasfı kemalde iki şer'i tecelli, vasfı iradeden gelen meşiyette takdirdir. O da şer'i tekvini, vasfı kelamdan gelen şeriat-ı meşhure, teşrif evamire karşı itaat, isyan nasıl olur? Öyle de tekvini evamire itaat ve isyan olur. Birinci galiben dar-ı uhrada görür, mücazatı, sevabı. İkinci galiben dar-ı dünyada çeker, mükafatı, ikabı. Mesela diyor, Üstad bu örneği veriyor. Nasıl? Sabrın mükafatı zaferdir. Hadis değil mi? Ben sabere zafere. Sabrettiğin zaman kazanırsın. Ama sabırsızlık gösterirsen kazanamazsın. Bizim insanımız sinirlidir, kızgındır, asabidir, agresiftir. Ya adam yani bir çakmak çaksan adam parlar yani. Yani sabır olmadığı için, işte sabrı günahlara karşı sabır, musibetlere karşı sabır, bir de ibadetlere karşı sabır. Yani o sabrı gösterdiğin zaman Allah yeryüzüne iki kanun koymuştu. Üstad burada bahsediyor bunu.
Sebatta da mükafat vardır. Sebat edersen, aynı işi sürekli yaparsan kazanırsın. Daha zehirin ikabı bir maraz, bazı zehirin sevabı bir sıhhattır. Zehir kullanırsan ölürsün, panzehir kullanırsan şifa olur. Bazen iki şeriat-ı evamiri bir şeyde beraber müştemidir. Her birinde bir cihet, demek tekvini emre itaat bir hakikattir. Yani Cenab-ı Hak yeryüzüne kanun koymuş. Nedir? Soğukta üşürsün, sıcakta yanarsın. Yani sen çok takva bir insansın. Çok ahlaklı, çok temiz bir insan ama yüzmeyi bilmiyorsun, denize girdin. Açıldın, geri dönemiyorsun, ölürsün. Uçurumdan duruyorsun, uçurumun kenarına. Ya uçurum kenarına durma, bana bir şey olmaz diyorsun. Başın dönüyor, uçuruma düşüyorsun, ne oluyor? Ölüyorsun. Kanun koymuş Allah. Yani yeryüzünde kanun var. Allah bu kanunu herkes şeydir. Trafik kuralları var. Trafik kuralları bir kanundur. Yani ona göre hız yapma, yanlış sollama, o dönüşü yapma, hızını ayarla. Yani bu kanundur. Bura kafir duysa, Müslüman duysa fark etmez. Allah'ın yeryüzüne koymuş olduğu kanunlardır bu. Çocuk istiyorsan evleneceksin kardeşim. Allah onu koymuş. Eğitim olursa insan yetişir. Eğitim olmazsa olmaz. Kanun o. Bu maddi hayatta bir kanun var. Maddi hayatta bir kanun var. Bir de manevi hayatta bir kanun var. Sabredeceksin. Yalan söylemeyeceksin. İnsanlara iyi geçineceksin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisi insanlara geçinemeyen, insanlara kendisiyle geçinemeyen insanda hayır yoktur diyor. Yani bir adam münafıktır, kafirdir, fasıktır ama adam böyle tatlı dili, güzel, herkesle geçiniyor. Eli açık, cömert. Ama öbür tarafta Müslümandır. Ya o şey değil. Yani sabırlı değil. Her şeye kızıyor, her şeye öfkeleniyor. <clears throat> Bu bir kanundur. Hem sosyal hayatta kanundur. Mesela Kur'an-ı Kerim bize açık söylüyor. Ve en leyse lil insani illa mâ sa'a ve enne sa'yehu sevfe yura. İnsana çalıştığının karşılığı vardır ve çalıştığının karşılığını Allah verecektir. Bak burada mümin yok. Ve en leyse lil insan, insan için diyor Kur'an. Çalışan kazanır. Yani bu kanun Allah yeryüzüne kanunu koymuş. Bu sosyal hayatta bir kanundur. Normal hayatta da kanunlar vardır. Normal hayatta da kanunlar vardır. Yani yer çekimi, efendim işte karanlık, aydınlık, <clears throat> Veya gayret, çalışkanlık. Ya bunlar kanundur. Allah yerine kanunu koymuş. Soğuğu da sıcağı da Allah koymuş. Veya evlendin ama evlilikte ne diyor Kur'an-ı Kerim? Ve min ayati en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha. Allah diyor size kendi cinslerinizden eşler vermiş. Onunla huzur bulasın, rahat bulasın diye. Evlenmişsiniz, sabır yok, sükunet yok, anlayış yok, idrak yok. Yani o evlilik yürümez. Bu kanun, Allah yerine kanun koymuş, Kur'an'da bildirmiş. Ama öbür tarafta adam gerçekten sabırlıdır. İyi geçinir. Hürmet, muhabbet güzeldir eşiyle. Ama öbür tarafta evlendirirsin adam, 2 ay sonra biz geçinemiyoruz derler. Allah kanun koymuş. Hazreti Üstad 24. lemada bunu anlatıyor. Evliliğin temelinde ne var? Muhabbet var, hürmet var. Daha ne var? Sadakat var, bir şey daha var. Güven var. Emanet. Sevgi, saygı, sadakat, bir de güven. Yani bir evde güven yoksa, sadakat yoksa, hürmet, muhabbet yoksa o olmaz. O yeryüzünde bir kanundur bu. Aile hayatının devamı için bir kanundur. Allah sana bir çocuk veriyor. O çocuğu eğiteceksin. Kanun var. Onu eğiteceksin. Kur'an'ı, İslam'ı, peygamberini, dinini, imanı öğreteceksin. O zaman temiz çocuk olur. Ama öğretmediğin zaman anarşist olur. Şimdi bu tekvini kanun Cenab-ı Hakk'ın irade sıfatı, Allah'ın el-mürid diye bir sıfatı vardır. Bir ismi var Allah'ın, mürid. İrade sıfatından gelmiş. Yani Allah'ın irade sıfatından gelen yeryüzünde kanunlar vardır. Bir de Allah'ın kelam sıfatından gelen bir kanun var. O da nedir? Kur'an-ı Kerim, şeriat. Allah'ın kelam sıfatından. Kur'an-ı Kerim. Yani irade sıfatından çalışırsın, kazanırsın. Çalışmazsın, kazanamazsın. Öbür tarafta doğru söylersin, dürüst çalışırsın. Allah verir. Şimdi benim tanıdığım kardeşler burada bazıları var. Yani adam tamirat yapıyor. Yani cep telefon tamiratı, bilgisayar tamiratı, laptop tamiratı yapıyor. Yani herkes oraya gidiyor. Bir arkadaş anlatmıştı. Gelmiş, Almanya'dan birisi gelmiş. Vermiş cep telefonunu. İşte baktım diyor. Bir iki nokta şey yaptım diyor. Sonra geri verdim diyor. Ne kadar borcumuz dedi diyor. Ben bir şey yok dedim diyor. Ama ben diyor bunu daha önce götürdüm. 1000 lira, 2000 lira istediler diyor.
İşte bu Müslüman bu. Hem dininin gereği olan kelam sıfatından gelen kanunu uyguluyor. Yalan söylemiyor. Hem de irade sıfatından gelen işi yapıyor. Yani sağlam iş yapıyor. Dünyada da kazanıyor. İş çok, müşterisi çok. Ahirette de kazanıyor, yalan söylemiyor. Yani biz şeriat deyince sadece işte ne diyor Kur'an-ı Kerim'de 500 tane kadar ayet var. Ya hırsızlık, cinayet, işte kumar oynamak veya iftira etmek değil, bunun cezaları var Kur'an'da. Bu 500 tane. Ama Kur'an-ı Kerim'in ayetleri 6666 ayet. Yani şeriat deyince herkesin algısı gelecek, bizim hayatımızı değiştirecekler. Ondan sonra bizim yaşantımızı değiştirecek, değiştirmeyecek. Yani iki tane kanun, iki tane şeriat var. Bir Allah'ın irade sıfatından gelen tekvini kanunlar, Kur'an. İşte burada üstadın bahsetmiş olduğu mesele ne diyor? İtaat galip olur, o emri isyanı bir tavrı batıldır. Bir batıla vesile olmuş olursa bir hak, vaktaki galip ola. Galip olsa. Hakkın galip olabilmesi için vesilenin de hak olması lazım. Yani senin dindarlığın, ne diyor adam? <laughs> Yıllar öncesinden birden duymuştum. Öyle diyor. Namaz boynumun borcu, hırsızlık evimin harcı diyor. Yani namaz kılıyorsun, bu ne diyor? Ya namaz diyor, boynumuzun borcu, Allah emretmiş ama Hazreti Üstad bu şekilde bize ifade ediyor, anlatıyor. Aynı meselede Mehmet Akif de anlatıyor. Bu daha farklı bir üslupta anlatıyor ama hak öyledir yani. Rabbim inşallah bize, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize bir dua öğretmiş arkadaşlar. Allahümme ernel hakka hakkan verzukna ittiba ve ernel batıla batılan verzukna içtinabe. Ya Rabbi hakkı hak olarak, hakkı hak olarak öğrenmeyi ve ittiba etmeyi bize nasip eyle. Batılı da batıl olarak bilip batıldan uzaklaşmayı bize nasip eyle. Bakın her gün namazımızda 50 defa okuyoruz. İhdina sıratal müstakim. Ya Rabbi bizi doğru yola iyileştir. Doğru yola iyileştir. Nasıl bir doğru yol? Sıratallezî en'amte aleyhim. O nimet verdiğin peygamberler, sahabeler diyoruz. Ama bu duayı dilimizden yaparken elimizle de hal ve hareketlerimize o duaya uygun hareket edeceğiz. O kadar dua ettik, duamız tam aynen kabul olmadı. Yani sen kendi işini yap, Allah'ın işine karışma. Öyle diyor Üstad. Vazifeni yap, vazifeye ilahiye karışma. Bizim vazifemiz hem vesileyi hak yapmak, hem neticeye hak varmak.
Zaten bunu hep görürüz biz hayatımızda. Yani şöyle bir geriye doğru bakalım. Başımızın sıkıştığı, daraldığı, huzursuz olduğumuz şeylerde mutlaka yanlışlar yapmışızdır. Rabbim bizleri hak yolda sebat etmeyi, hakkı hak olarak kabul etmeyi ve hak yolda inşallah muvaffak olmayı nasip eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Lillahil Fatiha.